Sistemimizdeki ilk oluşmuş 3 boyutlu atom hidrojen. Yani bu da 3 tane proton içi kuark, bir tane elektron. Yani yörüngede bir tane elektron. Hidrojenin nasıl oluştuğunu bilmeden karşıt hidrojen anlatımları geliştiriyorlar. Maddenin ne olduğunu, nasıl oluştuğunu, yani ilk hidrojenin, üç boyutlu maddenin nasıl oluştuğunu tam bilmeden karşıt madde, karşıt hidrojen felsefeleri anlatımlarında bulunuyorlar. Şimdi bakın, birçok teori var. Akla uygun olmayan, hatalı. Şimdi hidrojen atomu sistemde farklı mecralarda, güneş sistemi dışındaki kara deliklerden yıldız sistemlerine bağlantılı olan her yıldızın merkezindeki bağlantı noktası. Yani şöyle düşünün, kara delikleri bir tüp salyangoz yolları, alt enerji yollarını da yıldızları da ocak şeklinde düşünün. Bu kara deliklerin içerisinden hareket eden tek kuarklı, tek elektronlu, tek kuarklı ve birkaç elektronlu parçacık değerleri var. Bunlar madde alt değerleri. Alt madde değerleri. Yıldız sistemlerinde bunlar yüksek enerji ve yüksek basınçlarda kırılarak iki kuark, iki karşıt alt hidrojen alt madde değeri kuarkının bir tane elektronu kırılarak, yani şöyle söyleyeyim.